Sporx. Galatasaray Barcelona. Muhtemel on bir. UEFA Avrupa Ligi son on altı turu rövanş maçında Galatasaray, İspanya'nın Barcelona takımı ile karşılaşacak. Nef Stadında yapılacak maç saat yirmi dört beşte başlayacak. Mücadelede İtalya Futbol Federasyonu'ndan hakem Daniele Orsato düdük çalacak. Orsato'nun yardımcılıklarını Alessandro Gilatini ve Fabiano Preti yapacak. Karşılaşmanın dördüncü hakemi ise Daniel Chiffi olacak. Müsabaka Exxen dijital platformundan canlı yayımlanacak. İki takım arasında turun ilk ayağında İspanya'da yapılan maç sıfır sıfır beraberlikle sonuçlandı. Karşılaşmada galibiyet alacak takım adını çeyrek finale yazdıracak. Karşılaşma berabere bitmesi durumunda atılan gol sayısı dikkate alınmadan uzatmaya gidecek. Bu bölümde de eşitlik bozulmazsa turu geçen takımı penaltılar belirleyecek. İki takımın eksikleri. Galatasaray'da tek eksik Arda Turan. Ayrıca UEFA listesine yazılmayan Omar Elabdellaoui de Barcelona'ya karşı mücadele edemeyecek. Barcelona'da Dani Alves UEFA Avrupa Ligi kadrosunda yer almazken, sakatlıkları bulunan Ansu Fati, Sergi Roberto, Samuel Umtiti, Alex Balde ve Ez Abde kadroda yer almıyor. Muhtemel on birler. Galatasaray. Pena, Boey, Nelsson, Marcão, Van Aanholt, Taylan, Berkan, Feghouli, Babel, Kerem, Muhammed. Barcelona. Ter Stegen, Dest, Pique, Garcia, Alba, Busquets, Pedri, De Jong, Traore, Depay, Aubameyang. Avrupa'da üç yüz ikinci randevu. UEFA Avrupa Ligi son on altı turu rövanş maçında İspanya temsilcisi Barcelona'yı konuk edecek Galatasaray, Avrupa Kupalarında üç yüz ikinci kez sahne alacak. Sarı Kırmızılı takım, Avrupa Kupalarında çıktığı üç yüz bir müsabakanın yüz altısından galibiyetle ayrıldı. yüz on dört karşılaşmada rakiplerine mağlup olan Galatasaray, seksen bir mücadeleyi ise beraberlikle tamamladı. Avrupa arenasında rakip fileleri dört yüz kez havalandıran Sarı Kırmızılılar, kalesinde ise dört yüz kırk altı gole engel olamadı. Barcelona ile onuncu randevu. Galatasaray ile Barcelona, tarihlerinde onuncu kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında yapılan dokuz maçta Galatasaray bir kez galip gelirken Barcelona beş kez sahadan üstün ayrıldı. üç müsabaka ise beraberlikle tamamlandı. Galatasaray'ın attığı altı gole karşılık Barcelona on dört kez fileleri havalandırdı. İspanyol takımları ile otuz dört randevu. Galatasaray, daha önce İspanyol takımlarına karşı otuz dört maça çıktı. Sarı Kırmızılı takım, söz konusu müsabakalarda sekiz galibiyet elde ederken, yedi kez berabere kaldı, on dokuz kez mağlup oldu. Bu karşılaşmalarda otuz bir kez rakip ağları havalandıran Galatasaray, kalesinde altmış dört gole engel olamadı. Barcelona ise Türk takımlarına karşı yaptığı on beş maçın dokuzunu kazanırken üçer kez de beraberlik ve yenilgi yaşadı.
Katalanlar, attığı otuz gole karşılık kalesinde on iki gol gördü. Kupa iki, yolu. Avrupa serüvenini UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turundan başlayan Galatasaray, Hollanda'nın P S V takımını geçemedi ve yoluna Kupa iki'de devam etti. Bu organizasyonda sırasıyla İskoçya'nın Saint Johnstone, Danimarka'nın Randers takımlarını eleyen Sarı Kırmızılılar, adını gruplara yazdırdı. E grubunda İtalya'nın Lazio, Fransa'nın Olimpik Marsilya ve Rusya'nın Lokomotiv Moskova takımlarıyla karşılaşan Galatasaray, üçer galibiyet ve beraberlik aldı. Gruptan namağlup lider çıkan Cimbom, doğrudan son on altı turuna yükseldi. Bu turda Barcelona ile eşleşen sarı kırmızılı takım, deplasmandaki ilk maçtan sıfır sıfırlık beraberlikle dönerek tur ümitlerini artırdı. Avrupa'da farklı bir görüntü çiziyor. Galatasaray, bu sezon UEFA Avrupa Ligi'nde Süper Lig'dekinden farklı bir performans ortaya koyuyor. Süper Lig'de geride kalan yirmi dokuz maçta on galibiyet, sekiz beraberlik ve on bir yenilgi yaşayan sarı kırmızılı takım, topladığı otuz sekiz puanla on birinci sırada bulunuyor. Cimbom, UEFA Avrupa Ligi'nde ise yoluna yenilgisiz devam ediyor. Sarı Kırmızılılar, elemelerdeki dört maçta ikişer galibiyet ve beraberlik elde ederken, grupta üçer galibiyet ve beraberlik yaşadı. Galatasaray, grup lideri olduğu için doğrudan yükseldiği son on altı turunda ise ilk maçından beraberlikle döndü. Sarı Kırmızılılar, UEFA Avrupa Ligi'nde grup aşamasındaki üç dış saha maçı ve son on altı turunda Barcelona'ya konuk olduğu ilk müsabaka olmak üzere toplam dört mücadelede gol yemedi. Sahasında üç maçtır yenilmiyor. Sarı Kırmızılı takım, sahasında çıktığı son üç resmi maçta mağlup olmadı. Ligde iyi bir sezon geçiremeyen Galatasaray, sahasındaki son üç müsabakada toparlanma sinyalleri vererek iki galibiyet, bir beraberlik aldı. Sahasındaki son yenilgisini Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasındaki Trabzonspor mücadelesinde yaşayan Galatasaray, yirmi beşinci haftada Yukatel Kayserispor'la bir bir berabere kaldı. yirmi yedinci haftada Çaykur Rizespor'u dört iki yenen Sarı Kırmızılılar, yirmi dokuzuncu haftada da Beşiktaş derbisinden iki bir galip ayrıldı. Sarı Kırmızılı takım, Barcelona karşılaşmasında da bu grafiğini sürdürerek tur atlamak için mücadele edecek. Fanatik. Barcelona maçına Burak Elmas'tan sürpriz prim. Galatasaray Başkanı Burak Elmas, Sarı Kırmızılı ekibin Barcelona maçı öncesi dün sabah Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı son antrenmanı ziyaret etti. Burada oyuncularla ve teknik heyetle bir araya gelen Elmas'a, Galatasaray Sportif A Ş yöneticisi Nihat Kırmızı ve Galatasaray Sportif Direktörü Pascual Sensibile de eşlik etti. Takıma Barça sınavında şans dileyen başkan, tur primini de açıkladı. Barcelona'yı eleyip Avrupa Ligi'nde çeyrek finale kalmaları halinde, sarı kırmızılı oyunculara altı yüz elli bin euro prim dağıtılacağını açıklayan Elmas'ın müjdesi, Florya'da bayram havası yarattı. Ayağımı kaydıramadılar. Sarı Kırmızılı kulübün patronu, ilk on beş dakikası medyaya açık olarak gerçekleştirilen antrenman sırasında basın mensuplarıyla da şakalaştı.
Saha kenarına doğru temizlenen karlar nedeniyle, bir gazetecinin yerlerin kaygan olduğu yönünde kendisini uyarması üzerine Elmas, ayağımı kaydırmaya çalışan çok kişi var, şu zamana kadar kaymadı, diyerek, esprili bir cevap verdi. Planlama devam ediyor. Bu arada Elmas'ın Sensibile ile idman sonrası da bir araya geldiği ve gelecek sezonun planlaması ile ilgili görüş alışverişinde bulunduğu öğrenildi. Torrent'in de dahil olduğu toplantıda, gelecek sezona yönelik yapılacak transferler ve satılacak oyuncuların bir kez daha masaya yatırıldığı bildirildi. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.